Fani Bey'in video sayfamıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Akbank kredi kartı nakit avans limit yükseltme nasıl yapılır sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Siz değerli takipçilerimizle birlikte Akbank kredi kartı nakit avans limitiniz otomatik olarak artacaktır. Sadece burada Akbank kredi kartınızın limitine bakarken nakit avans limitini görüntülemeniz gerekiyor. Nakit avans limitine baktığınız takdirde nakit avans limitini arttır seçeneğine basarsanız kendi nakit avans limitinizi arttırabilirsiniz. Nakit avans biliyorsunuz sizlerin nakit olarak kullanabileceği limittir. Bunu arttırmak istiyorsanız ona göre de kendinizin burada arttır ya da yükselt seçeneğine tıklamanız gerekiyor. Belli bir oran var. O oran neticesinde nakit avans limitinizi yükseltebilirsiniz. Nakit avans sayesinde nakit çekebileceğinizi sizlere söyleyelim. Bu videomuzda Akbank kredi kartı nakit avans limit yükseltme nasıl yapılır sorusuna yanıt vermeye çalıştık. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.